Aa!
Anne iyi misin?
Anne çok geçmiş olsun ya.
Nerede kaldınız çocuklar? Geç kaldınız.
Mahvoldum evladım. Yetiş. Bak seni bu kadar okuttum, doktor ettim. İşte şimdi tam zamanı ay.
Anneciğim şimdi ne oldu bana bir anlatın. Nedir hasta hikayesi baba?
Anneniz temizlik yapıyordu. Buzdolabını kaldırmış. Beli hart etti. Ben ta salondan duydum.
Kesin fıtık bu. Mehmet Ali fıtık. Bak bakayım hangisi. L tipi mi acaba? Ay bu kesin L tipi oğlum.
Anneciğim fıtık öyle hemen belli olmaz. Emin olmamız lazım.
Ay.
Bir saniye şimdi. Şurası acıyor mu?
Ay.
Evet fıtık olabilir.
Ah. Bu fıtık evladım. Benden iyi mi bileceksin? Doktordan fazla fıtıklı insan gördüm ben hayatta. Anladın mı? Artık ben M R bile okuyabiliyorum. O derece deneyimliyim.
Görünmez kaza işte.
Ya ne görünmezi buzdolabı diyorsunuz baba. Niye kaldırdın anneciğim?
Rıfkı'ya dedim kaldırmadı. Size de zaten bir şey söylenmiyor.
Dikkat etmesen benim de başıma gelebilirdi yani.
E sen niye yardım etmedin baba?
Dikkat ettim.
Çünkü pisliğe, pasaklılığa alışmışsınız hepiniz. Aklınıza gelmez ki buzdolabının altındaki pislik. Gözükmemesi mühim değil. Temizlik eşe dosta yapılmaz kızım. İnsanın içinde olması lazım temizliği. Sonuçta pislik pisliktir işte. Kuldan utanan el tırnağını, Allah'tan utanan ayak tırnağını kesmeli derdi rahmetli ağababa. Şimdi şurada çıkarın ayaklarınızı göreceğim desem hiçbiriniz kesmemiştir. Gizli ya. Kim görecek? Değil mi?
Anneciğim bari ambulansta söylenme.
Sebep? Ambulansa binince bütün dertlerimiz bitiyor mu oğlum?
Ee, anneciğim bak ambulanstayız yani daha elimizden ne gelir?
Aslı kızım, sana teşekkür ederim evladım. Bak işini gücünü bırakıp koşup geldin. Doğrusu senden hiç beklemiyordum. Sağ ol.
Rica ederim anneciğim.
Ay! Ay! Peki, peki ya sen Mehmet Ali? Sen doktor değil misin evladım? Sen beni niye başkalarına emanet ediyorsun evladım? İyi etsene beni bir an önce. Ay! Bunun için mi bekledik seni yarım saat? Ah!
Anneciğim, anneciğim benim uzmanlık alanım bu değil. Bir uzmana gidiyoruz şimdi.
Ambulansı ben de arardım. Seni niye bekledik ki biz? Benim yapamayacağım bir şey yap çocuğum. Ambulansın numarasını biliyorum ezberimde. Sıfır.
Sıfır sıfır.
Yok anne, yüz on iki ambulans.
Ay sen benden iyi mi biliyorsun Aslı?
Benim cep numaramı nereden buldun teyze?
Aa,
Ezberlemiş bir de.
Nazife'ye vermişsin, o da yaşlılara dağıttı.
He. Ben de diyorum bu kız numaramı aldı, beni niye aramıyor? <laughs> Her şeyi yanlış anlamış.
Mehmet Ali, sen beni niye kendi hastanene götürmüyorsun çocuğum? Utanıyor musun benden? Kılık kıyafetim mi iyi değil? Çok mu halkım?
Anneciğim benim hastanem <laughs> yok. Orası klinik. Emre ile Yağmur var sadece. Onların da uzmanlık alanı bu değil.
Anneciğim bak, son sürat hastaneye gidiyoruz şu anda. Endişelenecek bir şey yok.
Ay, ay. El alemin çocukları analarını helikopterle yetiştiriyorlar hastaneye. Siz ne yaptınız? Okul servisinden bozma bir arabaya layık gördünüz beni.
Anneciğim olur mu öyle şey? Mis gibi ambulans.
Teyze haklı. Servis aracıydı bu. Modifiye ettik. Arabadan da anlıyor.
Bak. Aa, Kerami nerede? Onu unuttuk mu?
Yok anneciğim yok, o önde, şoförün yanında.
Sebep?
Dikkat ediyormuş.
Yavaş sür evladım. Dikkat et.
Uzatma. Bir iyilik istedim senden. Ne diyorsun?
Tabii ki hayır. O kadar da değil.
Vay be. Ben sana babanın almadığı gitarı almışım. Sen kalkıp bana yer yatağında yatamam diyorsun. Atanım ben senin. Vicdansız.
Belki benden Tarkan çıkar ama sizin aranızda barınamaz. Kendinize benzetirsiniz. Sanat düşmanları.
Gitarı alırken sanatın ve sanatçının dostuydum hani. Genç nesli yakalayabilen bir tek ben vardım. Ne oldu?
E iyi koşuyorsun, o doğru. E, bütün gün beden dersine girince normal tabii.
Tamam tamam. Uzatma. Yerde ben yatarım. Bana bak. Sabah Ayfer Hocam'la odada konuşuyordunuz. Ne oldu, ne söyledi anlat bakayım.
Rol model seçiyormuşum kendime. Normalmiş. Daha kolay modeller seç dedi. Yeni albüm çıkarmış bir iki isim önerdi, onları inceleyeceğim.
Hmm. Hedef küçültmüş tabii. Mantıklı. Ee, bak gururunu kırmadan olmaz demiş yani. Ee, tabii buyurun e, Ayfer Hocam. Buyurun. Ee, biz de yeğenimle kaliteli vakit geçiriyorduk. Çok nitelikli bir konuşma oldu Oğulcan. Çıkabilirsin evladım hadi.
İyi dersler öğretmenim.
Canım.
Eh, eh, yani çok ilgili bir amcayım ben hocam. Öyle olunca başı ağrıyan da bana koşuyor. Dert babası oldum bir yerde. Tabii ama ne yapacaksınız? Onlar bizim geleceğimiz değil mi?
Çok sık görüşüyor musunuz?
Çok. Hele bu ara yani görmeden uyuyamıyorum.
Tebrik ederim. Gelişimlerinde önemli rol oynuyorsunuz demek.
Yani daha çok Damla'nın hocam. Bu Oğulcan babaya çekmiş. Ama Damla aynı ben.
Evet. Damla ile ilgili konuşacaktım ben de. Kendisiyle etraflıca görüştük. Bir uzmana danışmasında fayda var.
Uzmanım. Hangi konuda hocam?
Glosofobi. Müdür beyle birlikte ailesine durumu özetlemiştik. Siz görüşmediniz mi?
Yo, ailesi bugün okula mı geldi? Allah Allah, bana hiç haber vermediler.
Hmm. E tabii Damla'nın bayıldığını duyunca paniğe kapılmışlardır.
Ne? Damla mı bayıldı? Ee, nerede? Eve mi götürdüler yoksa?
Yok, kendisi burada. Anneniz fıtık mı ne olmuş? Onlar oraya gittiler.
Ne? Annem fıtık mı olmuş? Ne diyorsun sen be kadın? Babam nasıl bari? Onu ellemeyin ya.
Ne diyorsunuz hocam siz? Ben nereden bileyim, babanızı arayıp sorsanıza.
Ya hocam affedersiniz yani sen de o kadar üst üste yani... Affedersiniz hocam üst üste o kadar kötü haber verdin ki yani.
<laughs> Her neyse. Benim aileyle görüşmem gerek. Bu yüzden rahatsız ediyorum sizi. Yarın yarışma var. Müdür bey Damla'yı kesinlikle sahnede görmek istiyor.
Tabii hocam bizim evin yanında bir kafe var. Siz kafeye gelirsiniz. Ben de aileyi getiririm.
Ne kafesi hocam şimdi? Ya evin adresi yok mu sizde?
Direkt. Olmaz mı? Yani ben çok ilgili bir amcayım hocam. Yani ben size konum atardım ama tabii numaranız olsaydı ben de.
Yazın hocam.
Evet, buyurun.
sıfır beş yüz on.